Merhaba arkadaşlar, yeni başlığımız istatistikle karşınızdayız. İlk başta bir tanım vererek başlayalım diyorum. Veri dediğimiz olay arkadaşlar, gözlem, deney, araştırma gibi yöntemlerle elde edilen her bilgiye biz veri diyeceğiz. Kesikli veri dediğimiz olaysa belirli bir aralıktaki her gerçek sayı değerini alamayan veri türüdür. Örneğin bir müzeye ziyarete gelen kişi sayısı, bir kitapçıdan alınan kitap sayısı gibi veriler tam sayı olmalıdır. Diğer gerçek sayı aradaki kalan sayılarımızı alamaz diyorum. Sürekli veri dediğim olaysa belirli bir aralıktaki her gerçek sayı değerini alabilen veri türüdür diyorum. Örneğin günlük tükettiğimiz su miktarı, aylara göre sıcaklık değişimi sürekli veridir diyeceğiz. Bir diğer başlığım merkezi eğilim ölçüleri. Alt başlık olarak arkadaşlar aritmetik ortalama diyorum. Eldeki veriler toplamının veri sayısına bölünmesiyle elde edilen ortalamadır diyorum. X üzeri çizgiyle gösterilir. Veri değerleri x bir, x iki, x'e ne kadar olan n tane veri için aritmetik ortalamayı hesaplayacak olursam x bir artı x iki artı xn yani tüm verilerin toplamı bölü veri sayısı diyecek olursam aritmetik ortalamayı bulmuş olacağız diyorum. Hemen birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. on yedi, üç, dört, on bir, beş ve x sayılarının aritmetik ortalaması sekiz olduğuna göre x'imiz kaçtır? Neydi aritmetik ortalama arkadaşlar? Tüm verilerin toplamı bölü veri sayısı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane diyorum. Kime eşitmiş? sekiz eşitmiş. Karşıya gönderdim. Şurayı bir toparlayalım. on yedi, üç daha yirmi, yirmi dört, otuz beş, kırk artı x'im. altıyı karşıya attım. kırk sekiz yaptı. O zaman x değerimiz buradan kaçmış arkadaşlar? X'tir diyorum. İkinci sorumuza bakalım hemen. Yaşlarının aritmetik ortalaması on sekiz olan on kişiden yaşı yirmi yedi olan bir kişi ayrılıyor. Buna göre kalan kişilerin yaşlarının aritmetik ortalamasını bulunuz. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, yaşlarının aritmetik ortalamasını kaç vermiş bana? on sekiz. Neydi aritmetik ortalama? Yaşlar toplamı bölü kişi sayısı. Neyi verdi bana? Aritmetik ortalamayı verdi. Yazalım o zaman. Aritmetik ortalamamız kaçmış arkadaşlar? on sekizmiş. Yaşlar toplamını bulmak istiyorum. Kaç kişiyiz? on kişiyiz. O zaman onu karşıya atarsam yaşlar toplamım kaç geldi arkadaşlar?
yüz seksen mi? Benden ne istiyor? yirmi yedi yaşında olan bir kişiyi çıkartırsam geriye kalanların aritmetik ortalaması kaçtır diye sormuş. O zaman diyorum ki yüz seksen eksi yirmi yedi bölü e, on kişiden bir kişiyi çıkartırsam dokuz kişi kaldı. Çıkartalım. yüz seksenden yirmi yediyi çıkarttım. yüz elli üç yaptı. Bölü dokuzdan yeni ortalamamız kaç geldi arkadaşlar buradan? on yedi diyorum. Uyarımıza devam edelim. Bir veri kümesine aritmetik ortalama değerine eşit olan bir verinin eklenmesi ya da çıkarılması aritmetik ortalamayı değiştirmez. Hemen örnek verelim. Örneğin aritmetik ortalaması yüz doksan santim olan yedi kişilik bir basketbol ekibine boy uzunluğu yüz doksan santim olan biri daha katılırsa, e, yüz, yüz doksan santim ortalamamda yüz doksanlık bir kişi daha gelirse yeni ortalama değişir mi? Hayır, değişmez diyeceğim. Bir diğer başlığım ortanca. Ortancanın diğer adı medyandır arkadaşlar. Sorularda genellikle medyanla karşılaşırsınız. Bir veri kümesindeki veriler küçükten büyüğe doğru sıralandığında veri sayısı tek ise ortadaki veri, eğer veri sayısı çift ise ortadaki iki verinin aritmetik ortalaması bu veri kümesinin medyan değeridir. Hemen üçüncü sorumuzda medyanımızı bulalım diyorum. Yapmam gereken neydi arkadaşlar? Verileri küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Sıralayalım. yedi, sekiz, iki tane dokuzum var. Bir tane on, iki tane on bir, on iki ve on üç. Kaç tane verim var? üç, altı, dokuz tane. Yani tam ortadaki beşinci terim ne olacak arkadaşlar? Veri grubunun medyanı olacak. O zaman diyorum ki dört tane burada, dört tane burada. Ortada kalana ne diyorum ben? Medyan diyeceğim. Dördüncü sorumuza bakalım. Yine bir veri grubunun medyanı kaçtır diye sormuş. Ne yapıyorduk arkadaşlar? İlk başta küçükten büyüğe doğru sıralıyorduk. Sıralayalım. on, on bir, iki tane on ikim var. on dört, iki tane on beşim var. Bir tane de on sekizimiz var. Bakıyorum üç, altı, sekiz tane. E çiftse ne diyorduk arkadaşlar? Ortada kalan ikisinin aritmetik ortalaması neyi verecekti? Medyanı verecekti. E o zaman diyorum ki üç bu taraftan, üç de bu taraftan bırakacak olursam şu ortada kalan ikisinin ortalaması bana medyanı verecek. E, aritmetik ortalama neydi? İkisinin toplamının yarısı kadar olacak. yirmi altı bölü ikiden medyanımız kaç geldi arkadaşlar? on üç diyorum.
Bir diğer başlığımız tepe değer modla devam edelim. Evet, sorularda genellikle modla karşılaşırsınız. Modun diğer adı tepe değer diyeceğiz arkadaşlar. Bir veri kümesinde en çok tekrar eden değere tepe değer ya da mod denir. Bazı veri kümelerinde tepe değer birden fazla olabildiği gibi bazı veri kümelerinde tepe değer olmayabilir diyorum. Hemen bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki veri gruplarının tepe değerini bulunuz. Şimdi bakıyorum. Sıralamamızı vermiş. En çok tekrar eden kimse modumuz odur diyorum. Bakıyorum iki tane iki var. iki tane yedi var. üç tane sekiz var. E o zaman üç tane ise en fazla sekiz tekrar etmiş. O zaman benim modum sekizdir diyorum. Bir diğerine bakıyorum. üç tane üçüm var. iki tane dördüm var. üç tane beşim var. Diğerlerinden birer tane verilmiş arkadaşlar. E bakıyorum üç tane üç var, üç tane beş var. O zaman benim mod değerim iki tanedir. Kimlerdir bunlar? üç ve beş diyorum. Bir sonrakine bakacak olursam sürekli bir şekilde ne vermişler arkadaşlar? beş vermişler. E bakıyorum kıyaslayabileceğim bir adam yok. O zaman bu adamın mod değeri yoktur diyorum. Hemen bir kuralımız var arkadaşlar. Bir tanım verilmiş. Bir verinin veri kümesi içindeki tekrar sayısına bu verinin frekansı denir. Yani kaç defa tekrar ediyorsa aslında bu onun frekansı olacak diyorum. Hemen altıncı soruya bakalım. Yanda bir veri kümesinde verilen frekans tablosu verilmiştir. Buna göre veri grubunun tepe değerini bulunuz. Şimdi bakıyorum frekans dediğim şey neydi arkadaşlar? Kaç defa tekrar ediyorsam oydu. E mod dediğimiz olay da neydi? En çok tekrar eden kimse o olacaktı. Yani tepe değerim mod demekti. Modu soruyor bana. E bakıyorum on üçten dört defa varmış. on beşten beş kez varmış. on yediden üç kez, on dokuzdan iki kez. O zaman en çok olan kimdir arkadaşlar? on beş, beş defa tekrar ettiği için modumuz on beştir diyorum. Bir diğer başlığım en büyük, en küçük değer ve açıklık diyeceğim. Bir veri kümesindeki verilerin en büyüğü ile en küçüğünün farkı veri kümesinin açıklığı olarak adlandırılır. Hemen sorumuza bakalım arkadaşlar. Yukarıdaki tabloda bir şehrin bir hafta boyunca ölçülen sıcaklık değerleri verilmiştir. Buna göre bu veri grubunun açıklığını bulunuz. Şimdi neydi açıklık dediğim olay? En büyükten en küçük değeri çıkartacağım.
En büyük değerimiz kim arkadaşlar? Bakıyorum pazartesi günü eksi altı derece, eksi, salı günü eksi üç derece, çarşamba eksi iki derece, perşembe bir, cuma üç, cumartesi eksi beş derece, pazartesi eksi bir derece. E bakıyorum en büyük değerim kimdir? Pardon arkadaşlar, en büyük değerimiz üç olacak diyorum. E o zaman üç eksi en küçük değerimiz kim? Hemen bakıyorum eksi altı derece. Eksi eksiden artı altı geldi. üç artı altıdan dokuz gelecektir diyorum. Standart sapmayla devam edelim arkadaşlar. Standart sapma bir veri grubunda bulunan sayıların birbirine olan yakınlığını ve uyumunu ölçen yöntemdir. Standart sapmayı hesaplamak için arkadaşlar aşağıdaki yolları izleyelim. Şimdi birinci yolum veri grubunun aritmetik ortalamasını bulacağız. İkinci olarak her birinin Her bir verinin aritmetik ortalama ile farkı bulunur ve bu farkın karesi alınacak. Üçüncü olarak elde edilen bu değerler toplanacak ve son dördüncü olarak toplamın sonucu veri sayısının bir eksiğine bölünüp elde edilen sonucun karekökü alınacak arkadaşlar. Bu işin en güzel yanı karışık gibi görünse de sorularda bize standart sapmanın formülünü veriyor olmaları arkadaşlar. Standart sapma formülü yukarıda anlattıklarımı formülize etmişler. Şu şekilde olacak. Kök içinde x eksi aritmetik ortalamanın karesi, kaç tane terim varsa hepsini aynı şeyi uyguluyorum. Bölü kaç tane verim varsa bir eksiğine böleceğim diyorum. Hemen sekizinci soruya bir bakalım. Veri grubunun standart sapması kaçtır? Şimdi birinci yolum neydi? Veri grubunun aritmetik ortalamasını bulunuz. Bulalım. Neydi aritmetik ortalama? Tüm terimlerin toplamının terim sayısına bölünmüş haliydi. Bölü beş diyorum. Ne geldi arkadaşlar? on bir dokuz daha yirmi, yirmi yedi otuz, otuz beş bölü beşten aritmetik ortalamamız kaçmış? yediymiş. E, standart sapmasını bulalım. Neydi formülüm? Kök içinde her bir terimi aritmetik ortalamayla farkını alacağım ve karesini alacağım. E yazalım o zaman. üç eksi yedinin karesi artı beş eksi yedinin karesi artı yedi eksi yedinin karesi dokuz eksi yedinin karesi ve son olarak on bir eksi yedinin karesi bölü kaç tane terimim var arkadaşlar? üç, beş tane terimim vardı. Bir eksiğine bölecektim. beş eksi bire böleceğim diyorum. E bakıyorum üç eksi yediden eksi dördün karesi kaç yaptı arkadaşlar? on altı yaptı. Artı eksi ikinin karesi dört yaptı. Şurası sıfır, sıfırın karesi sıfırdır. ikinin karesi dört yaptı. dördün karesi on altı yaptı. Bölü beş eksi birden dört yaptı. Ne geldi arkadaşlar? on altı dört daha yirmi. Bir yirmi de yukarıda var. Toplam kırk bölü dörtten kök içindeydi, unutmayalım. Standart sapmamız kök on birim gelecektir diyorum. Hemen dokuzuncu soruya bakalım. Bir sınıftaki on üç öğrencinin her birinin yaşları on üçtür. Buna göre öğrencilerin yaşlarından oluşan bir grubunun standart sapması kaçtır? Şimdi arkadaşlar zaten bir sınıfta on üç öğrenci var ve her birinin yaşları on üç ise aritmetik ortalamamız kaç gelecektir? on üç gelecektir. Aritmetik ortalamam on üç. E, standart sapma dediğim adam her bir terimin aritmetik ortalamayla farkının karesinin karekökü değil miydi? E o zaman standart sapma kök içinde e, on üç eksi on üçün karesi artı on üç eksi on üçün karesi. Kaç tane adam vardı? on üç tane adam vardı. on üç eksi on üçün karesi bölü on üç eksi bir. E bakıyorum yukarısı hep sıfır gelecek. E o zaman pay sıfırsa kök sıfır. O da ne yapacaktır arkadaşlar? Sıfırdır. Yani o aritmetik ortalamayla her bir terim aynıysa standart sapmam sıfırdır diyorum. Son başlığım histogramla devam edelim arkadaşlar. Gruplandırılmış bir veri kümesinde her bir gruptaki veri sayılarının sütunlar halinde gösterimine ben histogram diyeceğim. Histogram veri sayısının çok olduğu durumlarda tercih edilir. Histogram çizilirken her aralık eşit eşit olarak bölünür. Belli aralıktaki toplam veri sayısı ile ilgili yorumlar yapılabilir diyeceğim. Arkadaşlar birden çok verim, yani çok fazla verim varsa tercihim histogramdan yana olacak. Yani grafik gösterimi olarak düşünebiliriz. Şimdi diyorum ki histogramın grafiği çizilirken aşağıdaki adımlar takip edilecek.
Bir diyorum açıklık değeri bulunur. iki. Grup sayısı belirlenir. üç. Grup genişliği açıklık bölü grup sayısı değerinden büyük olan en küçük tam sayıyı alarak ben histogramımı oluşturabilirim. Ama sorular karşınıza bu şekilde mi gelir? Hayır. Hazır halde histogramı verirler. Buna göre size sorular yöneltirler arkadaşlar. Hemen bir tane histogram sorusuna göz atalım. Yanda verilen histogram bir gruptaki kişilerin yaşlarını göstermektedir. Buna göre A şıkkına bakalım arkadaşlar. Bu grupta toplam kaç kişi vardır? Grafiği beraber değerlendirelim. Şimdi bakıyorum sıfırdan ona kadar kişi sayısı belirlenmiş. Yaş aralıklarım verilmiş. Hemen bakıyorum en küçük değerde iki. ikiyi alan yani iki kişi olan kırk sekiz ile elli üç yaş arasındaki insanlar var. O zaman iki var diyorum. Bir diğerine baktım. otuz otuz beş yaş aralığında dört kişi var. Bir diğerine baktım. otuz altı kırk bir yaş aralığı altı kişi var. kırk iki kırk yedi yaş aralığı sekiz kişi var. Ve son olarak arkadaşlar elli dört elli dokuz yaş aralığı kaç kişi varmış? on kişi var. E toplayacak olursam iki dört daha altı, altı daha on iki, sekiz, sekiz daha yirmi, on daha otuz kişi vardır toplam diyorum. B şıkkına bakacak olursam en az kişi hangi yaş aralığındadır diye sormuş. E şimdi bakıyorum en az kişim kaç kişiydi arkadaşlar? iki kişiydi. E iki kişiye denk gelen yaş aralığımız kimdir? kırk sekiz elli üç yaş aralığıdır diyorum. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Hoşça kalın diyorum.